Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yavuz. Bugün sizlerle beraber. Neyse, bugün iki yüz abone olduk. Çıkın, çıldır. At bunu. At. Çıldırıyoruz. Dur. Bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün yüz abone diyorum. Pardon, iki yüz abone olduk. Ve iki yüz abone için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Ve iki yüz abone özel manyak bir şey yapacağız arkadaşlar. Manyak bir şey yapacağız çünkü önceki videolarımı izleyenler neden manyak bir şey yapacağımızı anlamıştır umarım. Arkadaşlar bugün iki yüz abone özel ilk defa bir P V P oyunu oynayacağım. Biliyorsunuz Build Battle oynadım. E, Block Party şey falan hepsini oynadım. Ama hiçbir zaman P V P oyunları oynamadım. Bakın burada şeyler var. Nerede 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 benim P V P oyunları nerede? Aa, Sky P V P diyor mesela. Sky Wars diyor. Sky Wars özellikle çok ünlü arkadaşlar. Egg Wars ve Bed Wars da çok ünlü. Ama ben bugün Bed Wars oynayacağım. Hadi girelim. Arkadaşlar Bed Wars'tan hiçbir bilgim yok. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Çok az bir bilgim var. O da birazcık videolar falan izliyordum. Bir dakika, ben ne yaptım ya? Nerede Bed Wars? Bed Wars? Burası double diyor. Ben en çok takımlı olanı oynamak istiyorum. üç ve üç ve üç ve üç diyor. Birazcık lag var abi. Ee, nerede? Orada da bir tane var herhalde, o dört ve dört. Yok, orada hiçbir şey yokmuş. Tamam. Ee, şimdi bakalım. Bak ya üç ve üç ve double var galiba. Orada bir şey daha var. Ops. Solo tekli. Aha, dört ve dört buradaymış arkadaşlar. Hemen dört ve dört Bed Wars'a girelim. Ben girmeden önce tabi birazcık Bed Wars videoları izledim arkadaşlar. Birazcık öğrendim. Gir. Evet, Bed Wars'a giriyoruz. Ve gördüğünüz gibi Bed Wars'tayız. Bu ne? Aha, takım seçiyoruz. Benim en sevdiğim takım ama bak bu dolmuş mesela. Buna girelim. Şey olsun. Aha tamam, biz dolu bir takımdayız değil mi? Evet. Evet, biz dolu bir takımdayız. Bakalım Türk var mı başka? Bakalım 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 bakalım. Neyse arkadaşlar, oyunumuz başladı. Şimdi bakın buraya geldiğim zaman, bu arada burası değil benim izlediğim. Buraya geldiğim zaman bize böyle ta, e, demir, elmas filan işte altın filan bir şeyler geliyor. Elimizde de bir kılıç var. Bununla gidip başkalarının insanların şeyini yapacağız. Mesela sekiz tane var. Ben ne yapabiliyorum? Ya abicim şunu bir kapat. Ee, mesela ben ne yapabiliyorum? O dört iron'a onlardan yapabiliyor muyum? Mesela kılıç almak istiyorum, on iron diyor. Ben yeni kılıç yapacağım. on iron biriktirmek gerekiyormuş arkadaşlar. Hemen yeni kılıç yapalım.
Hop. Uf, kılıca bak. Ee, bunun içinde kırk tane gerekiyormuş. Bu ne? Ee, dört iron gerekiyor. Benim yok. dört iron biriktirip birazcık yün alacağım. Oo, bizim adam bak end taşıyla kapattı bizim yatağımızı. Bu arada alabiliyoruz. Tamam. Şimdi bunları böyle e, sağ tık yapıp şey koyacağız bunları ki kaybolmasınlar. Bu arada şunu hop şöyle yapalım. Biz yeşil takımız. Bakayım. Lan burayı niye kapamıyorsunuz? Kapatalım arkadaşlar. Abi biri öldü. Ne ara öldünüz abi? Buralarını böyle köşelerine falan. Niye kapatıyorsunuz ya benim yaptığım yerleri? Buraları böyle kapatalım çünkü adamlar önden gelecek arkadaşlar. Kırmasınlar. Kapatalım buraları böyle. Kazma bir tane daha yükseltmek için on iron diyor. Yükseltelim hemen. Tamam. Hop. Hop bir tane daha. Evet arkadaşlar, artık eşyalarımız demirden. Allah! Hop! Öldürün bunu! Öldürün bunu! Öldürdüm. Arkadaşlar öldürdüm. İnşallah gözükmüştür. Öldürdüm arkadaşlar. Bakın ortadan gelmişler bizim evimize. Bu orta çok tehlikeliymiş arkadaşlar. İzlediğim videolarda da ortaya hemen gitmeyin diyordu. Oo, şuradakine bakın.
Bırakıp gitme bir yere.
<laughs> Düştü. Sen önden git kanka. Ben de geliyorum lan. Geliyorum. Geldim geldim. Kanka buradan oraya atlayamam ben değil mi? Tamam çık. Hop bidik. Hop bidik. Şimdi bu ortadan biz bir şeyler toplayacağız. Ama ne to- Aha. Onun demir zırhı var. Aa, gelin lan buraya. Kili çalabildim mi ben?
Ne bileyim abi.
Yok, çalamadım. Aa, burada ne çıkıyor? Zümrüt mü çıkıyor? Galiba. Aa evet, bu zümrütle ne yapacağız abi? Biraz bir tane alayım mı mesela biz? Ama gelmiyor. <gasps> Kaç! Kaç kaç kaç! Gel lan buraya! Ta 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 ta. Lan neredesin? Ta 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 ta. Hop. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Öl, öl. Nerede bu? Öl. Öl, canı çok az. Öl. Tamam. Kilimizi aldık arkadaşlar. Umarım videoda gözükmüştür güzel bir şekilde. Burada ne var? Zümrüt. Aha, zümrüt düştü. Evet, bu arada bizim yatağımız kırıldı arkadaşlar. Bizim ne yapmamız lazım şimdi? Ee, hayır, kırmızının yeri evi orası. Bizim kendi evimize gidersek hiçbir işe yaramaz zaten. Yatağımızı kırdılar ve ben tek kaldım.
Bırakıp gitme bir yere. Gider.
Arkadaşlar öldük. Ee, bakın şurada bizim yer var.
Ee, nasıl kırdılar hiçbir fikrim yok. Neyse bir kez daha oynayalım. Evet arkadaşlar bir kez daha Bedwars'ımıza girdik. Ben yine yeşil takım olmak istiyorum. Ve yaşasın yeşil takımım. Bu arada arkadaşlar iki yüz abone özel yepyeni bir duyurum var. Yani umarım videoyu buraya kadar izlemişsinizdir. Ee, duyuruyu yani du eğer duyuruyu videoyu izleyip duy anladığınız zaman arkadaşlar yorumlara lütfen fikirlerinizi yazın. Zaten videonun içinde bir yerde söyleyeceğim. Hadi abi. Ben hemen on tane demir olunca gidip kılıcımı yükselteceğim. Kılıcımı yükseltince çok iyi oluyor. Acaba balta alsam mı? Balta daha çok vuruyor ya. Bir dakika. Şimdi kılıç kaç vuruyor? Ve balta. Yok gerek yok, gerek yok. Toplayalım. Çünkü bu toplamazsak olmuyor arkadaşlar. Mesela yine bizimkiler böyle o end taşıyla kaplasalar iyi olur ya. Şimdi böyle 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 böyle. Hop dur. Allah. Tamam. <gasps> Lan ne oldu? Ne oldu? Yürü git. Burayı kapatma. Kapatın burayı. Ha. Yürü git. Buraya gelmiş. Bir şey söyleyin şuna geri gitsin. <gasps> İki kişiler arkadaşlar savunamayabiliriz. Aha bizimki birisini aldı. Dırım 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 dırım. Yes be. Bir dakika bizimki öldü mü? Yeah, bizimki kal öldü ama intihar saldırısı yapıp öldürdü onları da. Bu arada arkadaşlar beklerken bir şeyden bahsedeyim. Ee, dediğim gibi bir duyurum var demiştim size. Ve bu duyuru arkadaşlar artık adımız Oyuncu Birader olmayacak. Bu arada bizden birisi mi öldü? Yok, Blue'ymuş. Artık adımız A C olacak. Çünkü yani ben YouTube'da büyüyorsam ve gelişiyorsam benim bir lakabım olması lazım. A C neden diye soracaksınız. Yavuz Selim. A C. Bence gayet güzel. Eğer e, olsun diyorsanız lütfen yorumlara yazın hızlı bir şekilde. Aa, aa, gel lan buraya. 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 Gel buraya. Gel buraya, canı çok az. Arkadaşlar. Ya bir duyuru yapıyordum. Neyse arkadaşlar umarım beğenirsiniz, beğenmişsinizdir. Yani A C bence çok güzel bir havalı bir isim. E, logosu falan değişecek. Oyunlarda falan adımızı her şeyi de değiştireceğiz. Bu arada oldu. Evet. E, setimizi... Aa on iki taneydi değil mi? Hayır ben alayım. Hadi bir tane de altın. Abicim geldi mavi gözümüzün önünde kırdı gitti ama ya. Arkadaşlar ben hiç kıramıyorum. Az önceki oyun bir tane kill aldım. Ama şimdi yaramadı yani. On iron. Hop bunu yap. E, bu ne işe yarıyor bilmiyorum.
Oo, fireball. Ateş topu. T N T var. Altın elma mı alsak ya? Biraz altın elma alalım arkadaşlar. De bombe alalım. Bir tane altın elma al. Dur. Altın elma, bombe. Bir tane daha bombe alamıyoruz. Tamam şimdi e, bunları koyabiliriz. Aa dur lan, blok alalım. Blok. Oo çok oldu bloğumuz. Arkadaşlar bayağı bir bloğumuz oldu. Şöyle yapalım. Bunu F'leyebiliyor muyum ikinci elime? Aa niye F'leyemiyorum ya? Ben de gidip o mavileri kıracağım arkadaşlar. Hop. Allah düşüyordum vallahi, çok korktum. Oğlum bizimki niye buraya böyle yol yapmış? Bak arkadaşlar burada elmas var. Oha kaç tane var? Uuu, üç tane elmas. Bakalım şimdi gidelim bunlar neyimize yarayacak. Herhalde bunlarla elmas zırh yapabileceğiz. Hop hop. Bakalım. Ne yapılıyor mu? İşte. Ee, Blue kırıldı. Blue'dan intikamımızı almamız lazım. Kırmızılar maviyi kırdı. Orada da bir mavi var. Bakın onu izliyor sinsi sinsi. Lan! Ulan ödümü kopardım manyak. Ben şimdi bu neymiş? Takım güçlendirmesi. Eee elmaslarla bunlar için diyor. Iron Forge bilmem ne bilmem ne diyor. Miner diyor. It is trap diyor. Herhalde bu şey. Tuzak demek trap. Yani ben tuzak diye biliyorum. Aa bakalım neymiş. Ee, üç diamond type. Ben kazma olduğu için bunu geliştiriyorum arkadaşlar. Çünkü ne olduğunu bilmiyorum. Umarım güzel bir şeydir. Oğlum bunlar niye böyle yol yapıyor arkadaşlar? Teker teker yapılmıyor mu? Ay hıçkırık tut. Kanka videodayım. Videodayım.
Tamam.
Bir dakika ben buraya saklanabilir miyim? Allah vallahi düşersem bir daha doğamam bak. Orada. Kim attı lan onu? Gidip maviyi öldüreceğim arkadaşlar. Çünkü mavi bunu hak etti. Bizim yuvamızı kırdılar. Böyle yapayım. Bir de arkadaşlar bu neymiş böyle savaşçı P V şeyleri falan oluyormuş. Adı neydi? Texture pack midir nedir? Onlardan oluyormuş. Bana öğretirseniz sevinirim. Hop gözükme gözükme. Aha düş! Düş! Hayır ya! Nasıl düşmedi o ya? O seni öldüreceğim oğlum, gel buraya. Gel buraya, seni öldüreceğim. Allah!
Evet, bir maç daha oynuyoruz arkadaşlar. Bu olmadı. Ben de bilmiyorum neden olduğunu. Hadi bakalım, biz maviyiz. Aa, bu ne lan? Biz ne biçim bir yer burası? Ben burayı sevmedim arkadaşlar ya. Çık. Bu kalkan niye açılıyor ki sağ tık yapınca ya? Ben istemiyorum kalkan. Aslında kalkan işime yarayabilir. On ayrına bundan yapan ben. Bekliyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz burada beklemekten başka ne yapabiliriz ki? Yeterli bu kadar. Yemeğimiz de var. Dur buna koyalım. Ama bunları buna koy. Tamam. Böyle yap. Böyle. Böyle. Aha. Biri mi geliyor buraya? Ha yok. Oğlum burası ne biçim harita? Koş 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 koş. Arkadaşıma yardıma geliyorum. Gel buraya. Gel buraya. Hop ha ha. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Öldürdüm. Canım birken öldürdüm arkadaşlar. Gördünüz mü? Canım birken öldürdüm. Ah. Kaç. Elmas alıp kaç. Ah. İşte böyle. <laughs> Öldürdüm seni. Öldürdüm. Düştü. <laughs> Ama nasıl öldürdüm? İşte böyle arkadaşlar, ben proyum. İki tane şeye ne yapabiliriz? Trap diyor. Bu herhalde tuzak. Yani herhalde birileri şey yaptığı zaman e, biz görebiliyoruz. Birisi ev e, yatağımıza geldiği zaman. Arkadaşlar sabahtan beri burada bekliyorum. Oha. Evet. Uf, zırh çekeceğim ben. Dur on iki tane olsun. Bir tane daha şurada vardı sanırsam bizim. Ay yahu. Şöyle gidebilirim bence. Okları olabilir mi? Dur bir dakika. Gizli gizli. Beni fark ettiler mi? Fark etmediler. Durun bir dakika. Aa! Allah kahretmesin. Bunlar tuzak kurmuşlar. Aa! Aa! Git git git. Git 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 git. Ya bunlar tuzak kurmuş ya.
Aa! Aa! Git, git, git. Git, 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 git.
Gitti her şeyim. Bu arada en iyi oyunumuz bu oluyor. Herkesi öldüreceğim. Bir dakika. Birisi var burada. Gel lan. Gel, sanki gelebilecek misin? Ha, gelemezsin tabii, kork. Ha. Bizimki seni öldürecek ki. Oğlum bizimkiler ölüyor lan.
Yeah. Oğlum sadece sarılar kaldı. Onları gebertecek. Bunu da al. Ondan önce aldım. Al. Lan git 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 git. Git git. Git. Yellow geldi. Git başımızdan. Git buradan. Aa! Nerede lan o? Nerede o? Gel lan buraya. Gel lan buraya. La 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 la. Ah, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel lan buraya. Ya ben niye gereksiz space'e basıyorum ya? Gel lan buraya. Hayda. Gel lan buraya. Hayır. Hayır. Oo, hayır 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 hayır. Geber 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 geber. Hayır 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 hayır. Öldür öldür bunu. Öldür onu. Öldürdüm galiba. Hayır kaç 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 kaç. Aa! Ö, yenildik mi biz? Ben öldüm mü?
Ne bileyim abi.
Ana! Öldüm ya la. Ben uçuyorum. La öldüm ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Çünkü bugün harika bir video olmuştu. Yani yeter artık da. Yeter. Bayağı bir oynadık ve harika eğlendiğimizi düşünüyorum. Çünkü ilk defa ben Bedwars oynadım. Bayağı zordu gerçekten. Bayağı eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.